İstanbul'dan geldim.
Vallahi kalabalık bir aile grubumuz var burada. Gelin, görümce, aile, akraba bayağı geniş bir on beş kişi maşallah. Bizi ziyarete geldiler. Buradalar. Yakalamışken bir tanesini hemen çekeyim. Öyle boş boş geldim. Öyle yorum yapmak, ufak çek, çekme. Şimdi büyüğü yakalamışken hemen şey yapalım, çekelim bari. Nasıl geçti yolculuk ablayı? Her şey yolunda mı?
Güzel, çok güzel. Rahat rahat geldik.
Rötar falan olmadı.
Yok, hayır, hiçbir şey olmadı.
Evet.
Bindik ve indik.
Şansınıza bugün sabah biraz yağmur yağdı ama.
Yok.
Keşke yağsaydı o, şöyle bir iki gün daha yağsaydı ama bu sefer sizin için kötü olacaktı. Daha Cuma'ya kadar buradayız.
Evet, buradayız.
Ne güzel. Siz kahvaltı falan yaptınız mı bari?
Vallahi hiçbir şey yapmadık. Gelir gelmez <laughs> buraya geldim.
İyi, hazırlatalım bir şeyler o zaman.
Yok, şimdi değil.
Kahve içiyorsun yani. Biraz diyorsunuz makinelerden biraz bir şeyler alalım da bari.
Evet.
Rahat rahat. Jackpotlara baktınız mı peki makinelere? Yani bu on iki bin.
Baktım. Hani bunu yeni düşürmüşler.
Zarar var mı?
Daha yeni oturdum.
Ha, o rakam sizin mi? Siz mi koydunuz içine?
Evet.
O beş bin. Şöyle güzel bir zar patlatalım da bari güne ben de güzel başlayayım yani.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Daha önce Viva'ya geliyordunuz zaten, biliyorsunuz buraya.
Evet evet, devamlı.
İzlerken daha keyif alıyorsunuzdur zaten bu paylaşımlardan, değil mi?
Evet, devamlı izliyoruz.
Çünkü bildiğiniz makineler olunca daha bir keyifli oluyor. Yani genelde öyle diyorlar yani.
Bildiğimiz makineler, bildiğimiz ortam.
Bunun içinden zarı almışlar mı? Ne yapmışlar? Ha, attı. Oo, ekran muhteşem oldu. Vallahi çok güzel bir şey yakaladık burada. Bak Allah aşkına şuraya bakar mısın? Çok güzel. Ne güzel, ne güzel. on beş kişi yani. Hepinizi çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Şansınız bol olsun. Vallahi ben alacağımı aldım.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir ekrandı yani.
Teşekkür ederim.
Şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.